Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, yine gündemin konusu hentbol. Hentbolde bu kez kadınlarda <clears throat> Armada Praxis Yalıkavakspor Türkiye şampiyon olmayı, Süper Lig şampiyon olmayı başardı. Gerçekten kupada zaten Konyaaltı Belediyesi şampiyon olmuştu. Burada zaten Kastamonu Belediye, Konyaaltı, Yalıkavak daha önceden Avrupa şampiyonlarında bu Covid olmasaydı şampiyonluğa da gidecekti. Orada da bir şey olmuştu ama bu sene gerçekten başarılı oldu ve Süper Lig şampiyon olmayı başardı. Kastamonu Belediyesi galiba Konyaaltı Belediyesi de herhalde şeyi kapatacaklarmış herhalde. Öyle bir sorun da varmış da çok başarılılar. Üstelik de Avrupa'da şampiyonluğa giden bir şey Konyaaltı Belediyesi 2, yani hentbolde büyük başarılı. Kadınlar da zaten çok başarılılar. Hangi spor branşı olursa olsun gerçekten. Burada da <clears throat> Ankara Yenimahalle Belediyesi ile karşılaştı. 3-1'lik üstünlük kurarak şampiyon olmayı başardı. İlk maçlarda deplasmanda Yenimahalle Belediyesi 32-27 Armada Praxis'i kendi sahasında yenmişti ama daha sonraki maçlarda 35-31'lik üstünde yani öne geçerek ikinci kez de deplasmanda 35-26 Armada Praxis Yalıkavak kazandı ve <clears throat> son maçı da 37-27 kazanarak durum 3-1'e getirerek şampiyon olmayı başardı. Armada Praxis Yalıkavak Spor'a da başarılar diliyoruz. O da Şampiyonlar Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek. Ona da başarılar diyoruz. Gerçekten hentbolde gerçi şimdi şöyle bazı spor branşlarına gereken ilgi yok ama gerçekten bunlar da sonradan kurulmasına rağmen büyük başarılara imza atıyorlar. Kastamonu Belediye olsun işte yani yıllardan beri Türkiye'yi temsil ediyor. Gerçekten de başarılı sonuçlar da alıyorlar yani. Bunları da göz ardı etmemek gerekir. Bütün takımlara tekrar başarılar diliyoruz. Tabii Yalıkavakspor'u ayrıca tebrik ediyoruz. Lig şampiyonuyla kupa şampiyonu da Süper Kupa için karşılaşacaklar. Evet, herkese iyi seyirler diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.